İlk kartımızı çekiyorum ve çok güçlü bir enerjiyle karşılaşıyoruz. İşte karşımıza çıkan kart, Tılsım Altılısı. Bu karta her baktığımda aklıma Yay burcunun o içten paylaşma arzusu, insanlara iyilik yapma isteği geliyor. Tılsım Altılısı, dengeyi, karşılıklılığı ve cömertliği simgeler. Bugün sizin gündeminizde alma ve verme dengesi var. Hayatın bir yerinde belki hep veren siz oldunuz. Belki de bir süredir almanın da güzelliğini keşfetmek üzeresiniz. Aşk ve ilişkiler alanında tılsım altılısı, karşılıklı destek, sıcaklık ve açık sözlülüğün öne çıkacağını gösteriyor. Belki de partnerinize ufak bir jest yapmak ya da onun size sunduğu samimiyeti koşulsuzca kabul etmek için harika bir gündesiniz. Yay burcu, senin dürüst ve açık yürekliliğin bugün ilişkilerinde köprüler kuracak. Belki partnerinle bir kitap paylaşacak, belki bir dostuna uzanıp ona ruhunu açacaksın. Hayatında karşılıklılığa önem verdiğin bir ilişki modeli gündemde. Bu enerji yalnızca romantik ilişkilerde değil, dostluklarda da seni parlatacak. Para, finans ve kariyer alanında ise tılsım altılısı bugün bir iş arkadaşına ya da ekip arkadaşına yardım elini uzatmanı öneriyor. Bazen bir projede bildiklerini paylaşmak, bazen ise hak ettiğin karşılığı gönül rahatlığıyla istemek önemlidir. Sen zaten elindekini paylaşmaktan çekinmeyen bir ruha sahipsin. Belki bugün iş yerinde bir projeyi adilce bölüşecek, belki de maddi olarak birine destek olacaksın. Unutma, evren adil ve ne verirsen onu çoğaltarak geri getirir. Bugün iş hayatında cömertliğin meyvesini kısa vadede görebilirsin. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise tılsım altılısı sana içsel bir denge kurmanı, hem kendine hem başkalarına anlayış göstererek büyümeni öneriyor. Yayın meraklı ve açık fikirli zihni bugün yeni bir felsefe, yeni bir meditasyon tarzı ya da gönüllü bir faaliyetle beslenecek. Senin için en güzel iyilik bazen bir başkasının hayatına dokunmaktır. Özellikle bugün hayatın akışında hem almayı hem de vermeyi öğreniyorsun. Bu süreçte ruhun hafifleyecek, kendini daha huzurlu ve dengeli hissedeceksin. Ve işte sevgili yay burçları, Tılsım Altılısı'nın bu güçlü mesajıyla yolculuğumuz başladı. Şimdi bakalım günün odaklanman gereken alanı neymiş? Hangi kapı açılmak üzere? İkinci kartımız için hazır mısınız? Kartları yeniden karıştırıyorum ve yolculuğumuzun bir sonraki durağında hangi enerjinin sizi beklediğine birlikte bakacağız. Şimdi geldi sıra ikinci kartımızı çekmeye. Kartları karıştırırken enerjiyi iyice hissediyorum ve işte o an. Vay canına, Tılsım Şövalyesi geldi. Gerçekten çok güçlü bir mesaj bu. Hemen bakıyorum, Tılsım Şövalyesi hayatımızda hangi kapıyı aralıyor, hangi alanı merkezimize çekiyor? Bu kart sabır, istikrar ve kararlılıkla ilerlemeyi simgeliyor. Daha derin bir bakış açısıyla bugünün enerjisinde bir şeyleri inşa etme zamanı geldiğinin habercisi. Özellikle Tılsım Altılısı ile başlayan paylaşım Denge ve destek teması şimdi Tılsım Şövalyesi ile iyice ete kemiğe bürünüyor. Yani artık atılan adımların gerçek sonuçlarını görmek, emeklerin karşılığını almak, sağlam temeller kurmak için bir fırsat doğuyor. Şimdi bu güçlü şövalyenin hayatımızda neleri tetiklediğine 3 ayrı alanda bakalım. Aşk ve ilişkilerde Tılsım Şövalyesi sabırlı ve güven odaklı ilerlemeyi öğütlüyor. Belki de Yay burcu olarak her şeyi bir anda yaşamak istiyorsun. Spontanlık sana cazip geliyor. Fakat bu kart diyor ki, ilişkinin gerçek derinliği ve sağlamlığı zamanla gelişir. Özellikle yeni bir ilişki içindeysen karşındaki kişinin sözlerine değil, davranışlarına odaklanmalısın. Sabırlı ol, aceleyle kararlar alma. Mevcut ilişkinde ise duygusal güveni ve sadakati sorguladığın bir dönem olabilir. Belki de partnerinle birlikte ortak bir hayal veya proje inşa etmeye başlıyorsun. Tılsım Şövalyesi burada küçük ama istikrarlı adımların uzun vadede büyük bir yakınlık ve güven oluşturacağını anlatıyor. Bir yay burcu olarak bazen özgürlük ihtiyacın nedeniyle bağlanmaktan çekiniyorsun. Fakat bu kart diyor ki duygusal bağlar sana yeni bir keşif alanı sunuyor. İlişkinde olgunlaşmak, sabırla ilerlemek ve karşındakini olduğu gibi kabul etmek sana gerçek bir huzur getirecek. Hatta eski kalp yaralarını iyileştirmenin yolu bu dönemde yavaş ama kararlı adımlar atmak olabilir. Para, finans ve kariyer konularında Tılsım Şövalyesi gerçek bir disiplin ve özveri çağrısıdır. Yay burcu olarak risk almayı ve yeni fırsatlara göz kırpmayı seviyorsun. Ama bu kart diyor ki şimdi atacağın adımlarda istikrar ve plan çok önemli. Özellikle yeni bir iş girişimi, terfi hedefi ya da maddi yatırım peşindeysen aceleci davranmak yerine uzun vadeli bir strateji oluşturmalısın. Günün başlangıcında Tılsım Altılısı ile paylaşım ve destek teması vardı. Şimdi ise bu destekleri somutlaştırmak, gelen yardımları verimli bir şekilde değerlendirmek ve geleceğe yatırım yapmak zamanı. Mesela bir yay olarak yeni bir eğitim programına başlamak istiyor olabilirsin. Tılsım Şövalyesi diyor ki bu yolculukta istikrarlı çalışırsan ödülünü mutlaka alırsın. Veya iş yerinde yeni bir projeye başlamak üzereysen detaylara dikkat etmek, planlı ve sabırlı olmak sana başarıyı getirecek. Finansal olarak ise harcamalarına dikkat et, riskli yatırımlardan uzak dur ve birikim yapmaya odaklan. Unutma, Tılsım Şövalyesi uzun vadeli kazançların habercisi. Kişisel ve ruhsal gelişim alanında ise bu kart seni kendi iç dünyanda bir yapı kurmaya davet ediyor.
Belki de son zamanlarda yolunu kaybetmiş, hangi yöne gitmen gerektiğini sorgulamış olabilirsin. Yay burcu olarak felsefi ve arayışçı yapın hayatı sorgulamanı sağlıyor. Tılsım Şövalyesi ise sana diyor ki, ruhsal yolculuğun bir sabır ve emek işidir. Her gün küçük bir adım atmak, örneğin bir meditasyon pratiği başlatmak, günlük tutmak ya da yeni bir bilgi dalında düzenli okumalar yapmak zamanla seni bambaşka bir yere taşıyacak. Aceleyle büyük sıçramalar beklemek yerine kendini küçük rutinlerle desteklemelisin. Belki de özgür ruhun nedeniyle disipline sürekli direndin ama bu dönemde istikrar sana beklediğinden çok daha büyük bir dönüşüm getirebilir. Ayrıca tılsım altılısı ile başlayan paylaşım ve denge teması şimdi kendi iç dünyanda da bir denge kurmanı istiyor. Hedeflerine ulaşmak için önce içsel olarak sağlam bir temel oluşturmalısın. Bu dönemde sabır, kararlılık ve düzenli çalışma senin ruhsal gelişiminde anahtar rol oynayacak. Gördüğün gibi Tılsım Şövalyesi yay enerjisine alışılmışın dışında bir meydan okuma getiriyor. O coşkulu maceraperest ruhun biraz sabır ve istikrarla birleşince bugüne kadar ulaşamadığın bir başarı ve huzur seni bekliyor. Hem ilişkilerde, hem kariyerde, hem de içsel yolculukta küçük adımların büyük sonuçlar doğuracağını unutma. Yolculuğun başında Tılsım Altılısı ile aldığın destek ve denge, şimdi Tılsım Şövalyesi ile uzun vadeli bir inşa sürecine dönüşüyor. Peki bu istikrarı ve emeği nasıl dengeleyeceksin? Üçüncü kartımız, yani Tılsım ikilisi tam burada devreye girecek. Hadi şimdi bu enerjinin nasıl bir dengeyle hayata geçirileceğine birlikte bakalım. Ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım ikilisi. Şimdi kartları birleştirerek hikayemizi tamamlıyoruz. Tılsım altılısı ile günün temel enerjisinde paylaşımı ve dengeyi gördük. Tılsım şövalyesi ile emek ve istikrara odaklandık. Şimdi tüm bu emeği ve istikrarı hayatında nasıl akışa dönüştüreceğini Tılsım ikilisi bize gösteriyor. Bu kart size şunu söylüyor. Hayatın her alanında dengeyi ve esnekliği bulmalısın. Sorumlulukların ve hayallerin arasında günlük koşturmaca içinde kendi merkezinde kalabilmek için denge sanatını öğrenmen gerekiyor. Aşk hayatında bu kart sana ilişki içinde karşılıklı olarak sorumlulukları paylaşmanı öğütlüyor. Sevgili Yay, özgür ruhun bazen seni ilişkilerden kaçmaya veya duygusal konuları hafife almaya itebilir. Ama tılsım ikilisi diyor ki hem kendi bağımsızlığını hem de ilişkinin sorumluluklarını dengede tutabilirsin. Partnerinle açık iletişimde ol, ihtiyaçlarını ve sınırlarını net bir şekilde dile getir. Bir gün yoğunken bir başka gün partnerinle kaliteli zaman geçir. İlişkinde özgürlüğünle bağlılığı birlikte yaşamanın yollarını arayabilirsin.
Duygusal dalgalanmalara karşı esnek ol. İnişler ve çıkışlar karşısında hemen vazgeçmek yerine birlikte çözüm aramayı dene. Para ve kariyer konularına geldiğimizde tılsım ikilisi sana birden fazla işle, proje veya sorumlulukla uğraşırken zaman yönetimine, öncelik belirlemeye dikkat et diyor. Finansal konularda risk ile güvenli adımlar arasında dengeli olmalısın. Heyecan verici fırsatlara atılmadan önce ayaklarını yere sağlam bas, harcamalarını ve gelirlerini düzenli takip et. Kariyerinde ise değişikliklerden veya yeni sorumluluklardan korkmadan ama plansızca da hareket etmeden dengeyi bul. Mesela yeni bir projeye başlarken önce mevcut işlerini tamamlamaya özen göster. Size pratik bir öneri. Bugün küçük de olsa gelir gider tablonuzu gözden geçirin ve önümüzdeki hafta için plan çıkarın. Ruhsal ve kişisel gelişim yolculuğunda tılsım ikilisi değişen koşullara karşı esnek kalmanı tavsiye ediyor. Sevgili Yay, senin doğanda zaten macera ve yenilik var. Fakat rutinden sıkıldığında hemen vazgeçmek yerine küçük molalar ve nefes çalışmaları ekleyerek enerjini yenileyebilirsin. Meditasyon, kısa yürüyüşler veya sevdiğin bir hobiyle ilgilenmek sana bu dengeyi kurmada yardımcı olur. Hayatında farklı alanlara aynı anda yetişmeye çalışırken kendini ihmal etmemeyi unutma. Kendine şu soruyu sor. Bugün enerjimi nereye harcadım? Şimdi neye ihtiyacım var? İşte bu içsel diyalog sana gerçek huzuru getirecek. İkinci kartımız Tılsım Şövalyesi ise sana odaklanman gereken alanı gösteriyor. Aşk ilişkilerinde istikrarlı ve güvenilir adımlar atmak, sabırlı olmak ve acele etmemek bugün çok önemli. Kariyer veya maddi konularda ise sistemli çalışmak ve küçük ama sürekli ilerleyişler seni hedeflerine yaklaştıracak. Ruhsal gelişim açısından ise kendini geliştirmek için sabırla ve istikrarla çalışmak içsel gücünü artırıyor. Yay burcunun maceracı ve özgür ruhuyla birleştiğinde bu kart sana sorumluluklarını neşeyle ve inançla taşımanı öğütlüyor. Yani hayallerini gerçeğe dönüştürmek için adım adım ilerlemekte fayda var. Son kartımız Tılsım ikilisi ise günün genel rehberliğini sunuyor. Aşkta ve ilişkilerde dengeyi kurmak, duygusal iniş çıkışları esnekliğinle yönetmek bugün çok önemli. Para ve kariyer konusunda ise birden fazla iş ya da fırsatı dengede tutmak, değişen koşullara hızlıca adapte olmak sana avantaj sağlayabilir. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise hayatının farklı alanlarını dengeleyip enerjini doğru yönlendirdiğinde kendini çok daha huzurlu ve üretken hissedeceksin. Yay burcunun değişime açık, felsefi bakış açısı burada sana rehber oluyor. Olaylara yukarıdan bakıp büyük resmi görebildiğinde her şey daha kolay akacak. Genel olarak bugün Yay burcunun doğal iyimserliği ve özgür ruhu ile hayatındaki zorlukları fırsata çevirebileceğin bir gün.
Aşkta, ilişkilerde veya arkadaşlıklarda karşılıklı destek ve dayanışma seni mutlu edecek. İş ve para konularında ise istikrarlı adımların ve esnek duruşun sana önemli avantajlar sağlayacak. Kişisel gelişim ve ruhsal huzur ise başkalarına yardım ettikçe ve hayatının farklı alanlarını dengede tuttukça güçlenecek. Özetle hem özgürce hareket et hem de sorumluluklarının farkında ol. İşte bugün Yay burcunun yıldızı parlıyor. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi, yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Her bir geri dönüşünüz benim için çok kıymetli. Yarın ise çok daha farklı ve derin bir tema ile karşına çıkacağım. Büyük kararların ve hayatında yeni yolların işaretçisi olacak kartlar geliyor. Özellikle uzun zamandır beklediğin bir haber ya da değişim gündemde mi merak ediyorsan mutlaka takipte kal. Günün sonunda kalbinde umut, zihninde huzur ve hayatında bereket olmasını diliyorum. Her şey senin en yüksek hayrına olsun.